2 gündür fotoğraf koymamış. Nerede, ne yapıyor bu kız? Bu kim ya? Neden beğenmiş fotoğrafını? Kimsin oğlum sen? Vay. Birbirlerini yeni takip etmeye başlamışlar. Bakalım ağzın burnun dağılınca da Gözde'nin fotoğrafını beğenebiliyor musun?
Nazife Hanım.
Buyurun efendim.
Yarın için helva kavurdunuz mu?
Kavurdum tabii. Her sene olduğu gibi fıstıklı.
Elinize sağlık. Birazını bize ayırın. Kalanını da eve götürün, eşe dosta dağıtırsınız.
Eksik olmayın efendim. Merhumların ruhuna gitsin.
Amin. Koray'a seslendin mi?
Evet efendim, gelmeyeceğini söyledi.
Neden?
Bilmiyorum.
Anladım. Siz servisi yapın, ben geliyorum. Koray! Koray!
Ne oldu? Ne bağırıyorsun? Yangın mı çıktı?
Yemeğe gelmiyor musun?
Gelmiyorum.
Bak yarın annemle babamın seneyi devriyesi.
Biliyorum.
Gel abi kardeş birlikte bir yemek yiyelim. Hem biraz dertleşir, yarın ne yapacağımızı konuşuruz.
Sen vicdanını mı rahatlatmaya çalışıyorsun ya? He? Annemle babamın ölümüne sebep olan kişiyle ben yemek mi yiyeceğim? Afiyet olsun.
Koray! Delirdin lan!
Ne var ne? Yalan mı? Senin mafyacılık hevesin yüzünden ölmedi mi annemle babam? He? Tetiği çekenlerin senin düşmanların olması bir şey değiştirir mi? Değiştirir mi? Sen öldürdün onları. Sen! Sen!
Yeter lan! Yeter!
Vur hadi vur! Ne duruyorsun, vursana!
Haklısın aslanım. Haklısın. Ama bu abin olduğum ve bana babamın emaneti olduğun gerçeğini değiştirmez. O işlerin adamı Cerrah geride kaldı. Umarım bana olan kinin de bir gün geride kalır. Kalmazsa da canın sağ olsun. Ama şunu bil aslanım. Annemle babam konusunda ben kendimi ömür boyu affetmeyeceğim.
Oh. Gözde. Ben çok yoruldum, banyoya giriyorum. Leş gibi oldum. Nadir gelirse sakın kapıyı açmıyorsun, tamam mı?
Tamam abla. Şimdi açmasam bütün gece zırlatacak telefonu. Efendim Koray.
Alo. İyi misin Gözde?
İyi değilim Koray, konuşmak da istemiyorum.
Ama benim seninle konuşmam lazım. Dışarı gelir misin?
Sen neredesin ki?
Evinizin önündeyim.
Ne? Nasıl buldun burayı?
Antarktika'ya da gitsem bulurum seni. Benim pusulam sensin Gözde.
Ya olmaz olmaz, bir gören olur.
Ya sen gel ya da ben evinize geliyorum.
Ya tamam, tamam kimseye görünme, ben geleceğim. Hastasın sen Koray.
Evet, sana hastayım.
Burası sizin mahalle gibi değil. Bir gören olacak, uzak dur. Ablam gelecek.
Dünya alem görsün Gözde. Seni seviyorum ben.
Vazgeç bu sevdadan Koray. Ben ablama bir söz verdim, tamam mı?
Ben ne senden ne sevdamdan vazgeçerim Gözde. Eline bile değmem. Seni göreyim yeter. Tamam mı?
Olmaz Koray. Unut beni. Farz et ki hiç beni tanımadın. Farz et ki hiç aynı okulda okumadık. Farz et ki Gözde diye biri yok.
Ölsem daha iyi.
Abartma.
Gözde. Hadi çay koy içelim. Gözde. Çıkmış olmasın? Eh be Gözde. Nereden çıktı ben anlamıyorum ki. Nereden çıktı?
Gel okula dön. Liseyi beraber bitiririz.
Saçmalama. Ablam olmadan hiçbir yere gidemem ben.
Ya ablan falan umurumda değil. Şşş. Sensiz yapamam. Yapamam, yapamıyorum.
Delirteceksin Gözde beni. Delirteceksin. Delirteceksin. Bir gün benim yüreğime indireceksin, bir gün.
Yüreğime indireceksin.
Hadi git artık.
Gözde, sensiz gitmeyeceğim.
Saçmalama. Bir gören olacak.
Hayır.
Sonra hiç görüşemeyeceksin.
Buz gibi hava hasta edeceksin beni Gözde.
Seni almadan gitmem Gözde.
Saçmalama, bir gören olacak sonra.
Almadan gitmem.
Hiç görüşmeyeceğiz.
Gözde!
Bak.
Gözde! Neredesin sen?
Çöp attım abla.
Bu saatte.
Evet, hadi gel.
Ya kızım bana niye haber vermiyorsun?
Abla şuraya çöp atmaya çıktım sadece.
Ama merak ediyorum.
Ya ne olmuş ki? Şurada çöp attım.
Yüreğimi ağzıma indireceksin, hasta edeceksin beni. Bak banyodan yeni çıktım.
Hadi gir.
Haber ver, bir ses ver, bir şey söyle.
Ya şurada çöp attım ya.
İnan seni bu okulda görmek benim için büyük bir onur. Okula yaptığın yardımlar için söylemiyorum. Yalnız acaba sen diye hitap etmem biraz fazla mı samimi oldu? Siz diye hitap edeyim bundan sonra size, ne dersiniz? Âlâ. Aha. Vakittir. Arzu ederseniz çıkalım yavaştan. Buyurun.
Niye hocam?
Sorgulama, sorgulama. Hadi kapat.
Tamam.
Bir şey deneyeceğiz. Kapasın herkes. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var. Biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum.
Siz tezahürat yapın diye değil, birazcık hissedin, düşünün diye okudum. Hop.
Oturun oturun çocuklar, oturun. Oturun oturun. Rahatsız olmayın.
Buyurun müdür bey, biz de ders yapıyorduk.
Ders. Dışarıdan pek öyle duyulmuyordu ama neyse. Hayat Hocam, sınıfımıza yeni bir öğrenci katılacak. Kayıt işlemlerini tamamladık. Kendisi dışarıda bekliyor. Eğer müsaadeniz varsa arkadaşlarıyla tanışsın isterim.
Estağfurullah, buyurun tabii.
Âlâ. Evladım gel. Evet. Yeni sınıfın bu. Çocuklar, arkadaşınıza merhaba deyin.
Müdür bey yalnız <clears throat> ben bu durumu anlayamadım.
Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Hayat hocam.
Hah, şöyle işte güzel güzel tanışın. Benim işlerim var. Hadi bakalım, iyi dersler hocam. Rica ediyorum lütfen. Ne olur rahatsız olmayın. Allah zihin açıklığı versin.
Müdür bey bir saniye. Müdür bey!
Çok işim var Hayat Hanım.
Bu çocuğu okula alamazsınız.
Sütü dökmüş birine sütü dökemezsin demek gibi oldu bu çünkü aldım gitti. Öğrenciler gelin gibi olmadığı için sizden istemeye gelemedik ama aile verdi. Biz de aldık bitti.
Arkadaşlar en iyisi ben kendimi tanıtayım. İsmim Koray.
Şimdi isimlerinizi tek tek söylemenize gerek yok. Çünkü muhtemelen unuturum. Zaten bu sınıfta unutulmayacak tek bir kişi var. Onunla da tanışıyoruz. Öyle değil mi Gözde?
Koray senin burada ne işin var?
Doğru, haklısın. Sen oradayken benim burada ne işim var değil mi? Canım bir müsaade eder misin? Burası benim yerim de.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Burak!
Sana ne oluyor?
Asıl sana ne oluyor?
Sevda, görmüyor musun? Herif dakika bir gol bir ev sahibi moduna girdi.
Evet kardeşim ya. Sen kim oluyorsun da kimin nereye oturacağına karar veriyorsun ha?
Gel beni yerimden kaldır sıkıyorsa.
Bahse girerim bariyer bunu tek eliyle döver lan.
Net. Ya tamam bir sakin olun.
Arkadaşlar kimin nereye oturduğu beni ilgilendirmez. Önemli olan benim buraya, tam da buraya oturacak olmam.
Hadi ya. Yalnız dikkat et. Bir bakmışın şu yumruk yüzünün ortasına oturuvermiş.
Ya öyle mi? Gelsin bakalım oturuyor mu yoksa sahibinin bir tarafının monte oldu.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya durun! Ya korkmuş emoji oldum görmüyor musunuz? Hem zil çaldı. Zil çalınca kavga biter.
Zil çalınca ders biter. Yalnız bu arkadaş daha dersini almamış.
Gel lan buraya. Gel, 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 gel.
Burak! Burak! Ben bahçeye çıkıyorum. Geliyor musun yoksa sınıfa yeni gelen herkes için beni üzmeye devam mı edeceksin? Hadi yürü.
Ha şöyle. Söz dinle koçum. Hadi bakayım. Hadi. Ya bırak! Yürü! Bırak! Bırak dağılın siz de hadi. Dağıl! Yürü!
Koray ne yapıyorsun? Yeter artık.
Bu şekilde kestirip atamazsınız.
Hayat Hoca, şu an ders saatindeyiz. Görevinizin başında olmalısınız. Aslında idari amire itaatsizlikten sarı zarf almanız gerekiyor ama dua edin iyi günümdeyim. <laughs> Yeni öğrenci beni epey keyiflendirdi.
Bakın müdür bey, ben de bu konuyla alakalı sizinle konuşmak istiyorum. Ben Koray'ı geldiğim okuldan tanıyorum.
Hah, ne güzel işte. Adın ne, babanın işine nerelisin gibi fasılları hızlı geçersiniz.
Müdür bey, bakın konu ciddi. Lütfen beni bir dakika dinler misiniz?
Sizi milli eğitimden ben değil, öğrenciler dinlesin diye gönderdiler buraya Hayat Hanım. O yüzden lütfen artık sınıfınıza döner misin bir an önce?
Müdür bey, bakın konu düşündüğünüz gibi değil. Bu çocuk...
Her bireyin eğitim hakkı vardır Hayat Hanım. Ha, öğrencilerle ilgili kişisel bir probleminiz varsa ki bu beni ve milli eğitimi hiç ilgilendirmiyor. Bunu gidin kendiniz halledin. İyi dersler hocam.
Müdür bey, bakın hata yapıyorsunuz. Bu çocuk benim kardeşimi taciz etmeye kalktı.
Kontranın kralısın Ronaldo. İyi dikildin karşısına. Helal olsun kardeşim.
Beyefendi kime atak yaptığının farkında değil ama. Oo.
Zile dua etsin. Eğer zil çalmasaydı zil takıp oynatırdım sınıfta.
Sen bir vursan ben de peşine dalardım Roni. Neren ister neren istemez. Ne?
Dur be kızım, elin ağır zaten.
Kızımızım ne biçim konuşuyorsun? Ezerim.
Ya arkadaşlar, biz sınıfa her yeni gelene böyle mi davranıyoruz? Yoksa bu hırçınlığımızın başka bir sebebi mi var?
Sevdacığım, sorun çocuğun kimin yanına oturduğu değil, kimi yerinden ettiği. Bugün Zeynep'e, yarın bize. Yok öyle dağdan gelip bağdakini kovmak.
Senin derdin ne peki? Bağcı mı yoksa üzüm mü?
Bahse girerim. Biz üç teneffüse kalmadan bu adamı indiririz aşağı. Ne diyorsunuz? Ne? Aynı fikirde misiniz? O zaman iddia olmaz ki. Kapatıyorum bahsi ben.
Bence derse geç kalıyoruz. Hadi arkadaşlar, hadi.
Tek bir soru soracağım.
Buyurun.
Nerede oldu bu olay?
Efendim anlamadım.
Bu olay nerede oldu?
Ne demek nerede oldu? Nerede olduğunun bir önemi yok ki.
Okulda değil galiba, değil mi?
Müdür bey nerede olduğunun ne önemi var bu çocuk?
Bu sizin şahsi meseleniz Hayat Hanım.
Müdür bey benim kardeşim.
Bu sizin şahsi meseleniz Hayat Hanım.
Müdür bey mevzu bahis benim kardeşim.
Bu sizin kişisel meseleniz. Anlaşıldı mı?
Bu çocuk okulda dolaş...
Konu kapanmıştır. Lütfen artık sınıfınıza döner misiniz? Öğrencileriniz sizi bekliyor.
Müdür bey bak ya
Sınıfınıza. Hatta yardımcı olayım size. Buyurun, çocuklar sizi bekliyor.
hata bende.
Çatlak mıdır nedir ya? Meslek hayatım boyunca şurada ilk kez kâr elde edilecek bir öğrenci düşürmüşüm. Üstelik iki arkadaşı daha gelecek bağışla. Niye almayayım ya? Ha?
Bu çocuk bu okulda olamaz. Bu çocuk bu okulda olmaz.
Bekliyorum ama yani atın. Yollamanız lazım acil. Tamamdır. Tamam. Tamam. Bekliyorum, tamamdır.
Koray, bir dakika konuşabilir miyiz seninle?
Öğretmenim olarak mı yoksa Gözde'nin ablası olarak mı?
Sen bu saatten sonra Gözde'nin hiçbir şeyi olmadığın için seninle Gözde'nin ablası olarak konuşmayacağım. Ama öğretmenin olarak sana söyleyeceğim birkaç bir şey var. Bak Koray, bu okul sana göre değil.
Beni tanıyamamışsınız Hayat Hoca. Tamam. Özel okullara alışayım ama ben okulu ayırmam. Ben daha çok okulun içindekilerle ilgiliyim.
Koray, Bak bu okuldaki çocuklar senin bir günde harçlık diye harcadığın parayla ya da bu arabana aldığın benzinin parasıyla geçinen ailelerin çocukları. Onlar seni arasında barındırmaz, sen de barınamazsın. Ne Gözde'yle ne bu çocuklarla arkadaşlık edemezsin. Ne yapacaksın? Bütün seneyi arkadaşsız mı geçireceksin bu okulda?
Aslına bakarsanız hiç de öyle bir niyetim yok Hayat Hocam. Bugüne kadar neye ihtiyaç duyduysam hepsine sahip oldum. Eğer arkadaşa da ihtiyacım olursa onu da bulurum.
Her şey parayla diyorsun yani.
İşte tam da arkadaşlık üzerine sohbet ederken iki tane arkadaşım çıka geldi. Gördünüz mü?
Görüyorum. Sizin ne işiniz var burada?
Merhaba hocam.
Merhaba hocam. Merhaba çocuklar.
Selam.
Biz de Hayat Hocam'la tam da arkadaşlık üzerine sohbet ediyorduk. Bir anda siz geldiniz. Hadi gelin. Sizi müdürün odasına götüreyim de şu kayıt işlemlerini halledelim ha. Ya hadi.
Kayıt mı? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Oo, bakıyorum beyimiz erkenci. Hayırdır? Yeni okulunda dersin erken mi bitti?
Vay, istihbarat sağlam. Hayat öğretmen ilk günden eve gelip her şeyi okumuş.
Sen bana sormadan nasıl okulunu değiştirirsin ha? Her şey bitti, şimdi sahte evrak işi mi başladı?
Önce son soruna cevap vereyim abi. Sahte evrak işlerini ben yapmadım. Eski okulun müdürü yaptı. Adama biraz para verince imza, evrak ne varsa halletti. Sana danışma meselesine gelince. Vallahi kusura bakma ama sekreterlerinden randevu alacak zamanım yoktu.
Koray! Koray saçmalama. İstediğin zaman benimle konuşabileceğini biliyorsun. Bir kız için okul değiştirmek neymiş ya? Bak o kızı da ablasını da rahat bırak.
Ben bir kız için okul değiştirmedim ki. Dedim ki bir devlet okuluna gideyim. Üniversite sınavında 3-5 puan fazla alayım. Derdim bu. İster inan, ister inanma.
Ben inanmamayı tercih ediyorum. Yarın derhal eski okuluna geri döneceksin.
Dönmüyorum abi.
Sen bana karşı mı geliyorsun?
Yo, karşı gelmiyorum. İstersen beni o okuldan alabilirsin. Ama ben başka bir yerde okumam. Yani kardeşinin liseyi bitirip bitirmemesi senin elinde. Şimdi istediğini yap. Abi.